Ne yapacağım? Vuracaksan vur, hiç düşünme. Yoksa ben seni vururum, şüphen olmasın.
Sen beni çoktan vurmadın mı? Tam buradan.
Aylardır nefes almıyordum sanki.
Aylardır bu anın hayaliyle yaşadım ben.
Öyle zordu ki. Sen gittin, abim gitti. Annem gitti.
Biliyorum. Hepimizin hayatını söndüren bu savaşı bitireceğiz. Söz veriyorum sana.
Nasıl? Nasıl? Ben senin hep dönmeni bekledim ama başka türlü, bu üniformayla değil.
Hilal, ben askerleri başka tarafa yönlendirdim ama gelebilirler her an. Gitmen lazım.
Olmaz, sen önce bana açıklayacaksın, izah edeceksin bunu.
Söz veriyorum, söz veriyorum. İzah edeceğim. Her şeyi izah edeceğim. Gitmen lazım ama şimdi. Tamam. Akşam buluşalım.
Akşam olmaz, babam zebani gibi tepemizde. Yarın sabah.
Hep buluştuğumuz yerde.
Hep buluştuğumuz yerde. Çocuklar.
Merak etme, ben askerleri başka tarafa yönlendirdim. Git sen.
Apopasma!
Düşünmeden, utanmadan, acımadan duvarlar ördüler dört yan.
Obla analate!
Şey yapılacak bunca şey vardı dışarıda. Fark etmeden vurulurken duvarlar.
Apasfalisate!
Ama ne duvarsı ne gürültüsü ne başka ses.
Stoestate!
Sezdirmeden beni dünyanın dışında bıraktılar.
Asker! Obla yasti!
Dağ yok. Karakol yok. Silah yok. Benim emir erim olacaksın. Razı mısın?
Gene mükellef bir sofra kurmuşsun Seher. Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yunan ana yolları takip ediyor. Başka türlü kendini güvende hissetmez. Ama biz öyle miyiz? Bu dağlardaki en ince patikalara kadar biliriz. Otur Seher. Yani öyle. Ankara'nın dediği gibi düzenli orduyla falan olmaz. Bu işi efeler, kızanlar yapar. Yani anlayacağın yanık Efe, bu Efeler Meclisi iyi olacak.
Hakkın var. Ne kadar bir arada olursak o kadar güçlü dururuz düşmana karşı.
Gel. Buyur pehlivan.
Bir iz bulamadık beyim.
Allah Allah. Nereye gider bu kadın? Aramaya devam edin.
Başım üstü.
Derdi var herhalde.
Ne derdi beyim? Belli ki haindir. Bulup dinlemek değil öldürmek icap eder.
Geldiğinde görmedin seher halini.
Görmeme lüzum yok. Böyle kadınları bilirim. Benim yokluğumu fırsat bilmiş. Kendini acındırmış. Sizin de merhametli tarafınıza denk düşmüş.
Canı uçup gitmekteydi. Bizim merhametimiz ondan. Yoksa haine merhametimiz olmaz. Gördün. Abimiz de olsa merhametimiz yok. Hele ki yabancıya. Dağıstanlı'ya hainlik etmek öyle kolay değil. Hainlik ettiyse de cezasını canıyla öder.
Kızlar hepsi de Yavuz. Biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de.
Kimmiş bu bülbül? Oo, bülbül dedik bizim hırsın kedimiz. Nereden buldun sen onu?
Defol git işine. Bırak dedim!
Buraya.
Bırak!
Buraya.
Bırak dedim! İmdat!
Bırak kızı! Sen kimsin be?
Kim olduğumu bilmek istemezsin. Babamın adı biraz ürkütücü de.
Ee, bahsetme babanın sarap çanağına.
Sen kumandan Filipos'a hakaret mi ettin?
Baban kumandan Filipos mu? Benimki de damat Ferit. Hem oğlu olsan ne yazar be? Asker olsan korkalım da.
Sana defol git dedim.
Ee, uzattın ama Yunan beyzadesi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.